Yenileceksiniz. Bütün resimleri indirseniz, pankartları toplasanız, bütün sesleri kıssanız da günü gelecek Ekrem Başkan'ın bir vesikalık fotoğrafına yenileceksiniz. Yüz gündür, yüz gündür hiçbir iddialarını ispat edemediler. Boş dosyalar ellerinde patlayınca itirafçı aramaya başladılar. Ailelere, evlatlara, eşlere saldırıyorlar. Para bulacağız diye küçük bir çocuğun kumbarasına dahi el koydular. Bir kızımızın kulağındaki küpeyi alıp onu altın sanıp sökmeye kalktılar. Kulağına dedektör tuttular. Kadın tutuklulara avukatları olmadan uzaktan bağlantıyla ekrandan bağlanıp süremiz dar, beş dakikan kaldı. Beş dakika içinde istediklerimi söylemezsen, benim dediğim gibi bir ifade vereceğini söylemezsen beni de evladını da yirmi yıl göremezsin diyecek kadar haysiyetsizleştiler. Ve yine ve yine bir tutukluyu Kandıra cezaevinden Çağlayan'a rızası olmadan, haberi olmadan, ailesi bilmeden, avukatı çağrılmadan götürdüler. Orada bir salona değil, bilinmedik bir odaya götürüp bir başsavcı, üç savcıyla karşısına geçtiler. Psikolojik baskı, sosyal işkence, tehdit ve avukatım nerede deyince onun yanında rahat konuşamıyorsun. Biz seni sorguya değil sohbete çağırdık. Bu sohbetin sonundan özgürleşerek ayrılabilirsin dediler. Bunu yaparken bir başsavcı ve üç savcı birlikte oradaydılar. Buradan H S K'ya sesleniyorum. H S K'nın başkanı olan Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Türkiye'de yargı konusunda sözü olan, fikri olan, görevi olan, eğitimi olan herkese sesleniyorum. Bir sorgulamada avukatın bulundurulması kaç yıllık kazanımdır? Var olan avukatsız ifade alıp iftiracıya zorlamak ve buna karşı kimsenin harekete geçmemesi ne demektir? O salonlarda o başsavcıyı, üç savcıyı yetkisiz bir şekilde bu işi yapmasına susanlara sesleniyorum. Görevinizin başına dönün. Gereğini yapın, o küstahlara haddini bildirin. Yoksa bu millet size haddinizi bildirecek.
Ekrem Başkan'ın gencecik pırıl pırıl avukatını görevini yapıyor diye aleyhte verilen ifadeleri, iftiraları edinmeye çalışıyor diye, savunma bütünlüğü oluşturmaya çalışıyor diye aldılar, içeriye tıktılar. Güya bunun için yaptılar ama birazdan bahsedeceğim. Bir MASAK raporunu hallaç pamuğu gibi attığı için, bir babaya, bir evlada atılan iftiraları ortaya çıkardığı için, MASAK ve savcıya suçüstü yaptığı için anlatamasın diye içeriye koydular. Bir tutukluyu ifadeye götürdükleri sırada eş zamanlı eşini de gözaltına alıp tutukluya eşin de gözaltına sevk. Burada iyi bir ifade verirsen akşam evde buluşursunuz deyip iyi ifade vermezsen eşini de tutuklayacağız, evlatlarına kim bakacak diyecek kadar hadsizleşebildiler. Ekrem Başkan'ın evladını, babasını kumpasa dahil etmeye çalıştılar. Hasan İmamoğlu'nun evinin önündeki bas, bahçeyi köstebek gibi kazdılar. Olmayan parayı boş tarladaki kör kuyularda aradılar. Aslında o kuyulara kararmış vicdanlarını gömdüler. Tutuklanan arkadaşlarımızı uzak cezaevlerine sürdüler. Avukatlarından uzaklaştırdılar. Ailelerinden uzaklaştırdılar. Yaşlı annelerinin, babalarının ziyaretinden mahrum ettiler. Bazı tutukluların ad, adli suçluların bulunduğu koğuşlara sevk ederek ailelerini tedirgin ettiler. Yatak vermediler. Günlerce nöbetleşe yerde yatırdılar. Ve bunu yaparken kendi aralarında filanca savcı eskiden cezaevi savcısıydı. Bütün cezaevlerini, koşulları biliyor. Hangi koğuş tedirginlik yaratır? Kim nerede kaç gün dayanır biliyor. Patır patır sökülecekler, bu ifadeleri teker teker imzalayacaklar dediler. İşte o iftiralara, birbirine karşı iftira atıp kendini kurtar dene hem kendine hem herkese kazılan kumpasa alet olmayanlara, o iftira çukuruna düşmeyenlere selam olsun. Aileleri burada, onlarla ne kadar gurur duysanız azdır. Gözaltındaki arkadaşlarımızı iki yanlarına birer polis sıraya dizerek ellerini önlerinde bağlayarak devletin polisine görüntülerini çektirip medyaya servis ettiler. Darbe dönemlerinde yaşanan ayıpı iki bin yirmi beşte bu millete yaşattılar. Bu ülkeyi, bu ülkeyi o hale düşürmekten uzun utanmadılar. Belediyede açtıkları kasadan Gazi Osman Paşa Hakan'ımızın kasasından belediyenin resmi mührü çıktı. Belediyenin resmi mührü. Yine koruma müdürü Mustafa Akın'ın namuslu bir polis olan, devlette şanla şerefle ödül belgeleriyle görev yapmış olan, yıllardır Ekrem Başkanımızın ailesinin yanından ayrılmayan Mustafa Komiser'in yayladaki evine gittiler. A yüz bir'den satın alınmış dandik bir kasanın içinde kırk sekiz tek resmi silahta kullanılacak mermiyi buldular. Ancak ekranın yarısına kırmızı kırmızı yazarak efendim kasadan gizli kasalara ulaşıldı diyerek kasadan boşaltılan dolar görüntülerini servis ettiler. Tutanakta kasada mermi bulunmuştur yazıyor. T R T çıkan dolarları gösteriyor. Kasada, kasada belediyenin mührü bulunmuştur yazıyor. T R T Haber euro çıkartıyor. Buna itiraz edince böyle bir arama tutanağı yok. Altında imza var. Kasalardan para çıkmadı deyince elimizde görüntüler yoktu. Stoktan video kullandık. Kusura bakmayın dediler. Kusura bakmak değil. Kusura bakmak değil. Bu stok videoyu size kim yolladı? Boş kasaya rağmen basın görüntüleri kim dedi biliyorum. Bu görüntüyü yayana da o talimatı verene de diyorum ki seçime kadar bekle ulan, seçime kadar bekle. Ki Özgür Özel neyine güveniyor? Millete güveniyorum lan. Millete güveniyorum. Milletten başka güvenecek kim var? Millete güveniyorum, millete.